Kaydırak biraz daha eğimli olsa daha iyi olabilirdi. Çünkü bu şekilde kaydığında poposunun üzerine çok sert düşüyor. Kay bakalım oğlum bir. Bu şekilde bayağı bir sıkıntı. Normalde çocuk çok seviyor kaydırağını ama ya biraz daha eğimli olsa daha iyi olabilirdi. Kay bakalım oğlum. Bu şekilde birden poposunun üzerine oturuyor. Aslında bu ürün toplu havuzlu şekilde de satılıyor. Belki orada daha sıkıntısız olabilir ama biz o şekilde almadığımız için şu an sıkıntı yaşıyoruz. Bu şekilde biraz daha eğimli kaydıraklar daha sağlıklı olacaktır diye düşünüyorum. Evet, biz böyle bir yöntem deniyoruz. Yani onun altına aslında daha böyle kalın yastık koymaya çalışıyoruz. Koyunca direkt poposunun üzerine sert bir şekilde düşmüyor. Şu an oğlum da onu yapmaya çalışıyor. Yap bakalım oğlum. Biraz dağınık.
Babamı da yastık koydum ama.
Koyduğunu fayda edecek mi oğlum o? Kay bakalım.
Kayacak. Bakalım kayacağım.
Kay bakalım zıplamadan, aferin. Yine aynı şekilde sert bir düşüş oldu. Oğlum bak şu yastığı koyalım mı? Dur.
Bunu da koyalım mı?
Onu da koy. Onu da koy.
Hadi mavi yastığı da,
Tabii biz bu kadar çok yastık koyarsak bunun dengesi bozulacaktır.
mavi yastığı da koysana.
Yani şöyle devrilme ihtimali olabilir.
Mavi yastığı da koysana.
Mavi yastığı mı koyalım? Koyalım oğlum.
Mavi yastığı da koyalım.
Dur. Heh. Evet. Mesela şimdi kay oğlum. Benim tutmam gerekiyor artık. Biraz abartı oldu.
<laughs> Ya kayalım.
Heyecanlandın mı? Kay bakalım.
Galiba.
Bu şekilde hiçbir sıkıntı yok. Ama işte denge sıkıntısı var.
Bakalım. Nasıl koyacağım? Nasıl koyacağım? Ay.
Hop. Aferin benim oğluma. Yani şunun yerine havuz olduğunu düşünürsek aslında olabilir.
Nasıl geldim?
Kay oğlum. Aferin benim oğluma. Böyle daha mı güzel oğlum?
Böyle daha güzel. Bir tane de koy baba.
Bir tanesini çıkartalım mı? Bir tane daha mı koyalım? Olmaz oğlum, yeter. Fazla bile oldu biliyor musun?
Bunu da koyalım mı?
Oğlum olmaz.
Başını, bu da koyalım.
Hadi koy, hadi koy, koy. Koy hadi. Sen ne yaptın oğlum?
Böyle.
Çok değişik bir şey oldu bu ya. Bak eğimi çok azalttık. Bu sayede hiç sıkıntı yaşamayacak oğlum. Değil mi oğlum? Eğimi çok azalttık değil mi?
Sonra geldi.
Kayadı.
Ama
Evet, bu şekilde sıkıntı yaşamıyor benim oğlum. Ama dediğim gibi yastıklar olmazsa çok dik oluyor ve bayağı poposunun üzerine sağlam düşüyor.
nasıl geldi?
Bu da bizi hiç hoşumuza gitmeyen bir durum yani.
Zor geldi. Baba.
Hı.
Bana da koyalım.
Ha, bir yastık daha diyeceksin sen şimdi. Oğlum sen kaydırana ne yaptın ya? Hı?
Bana da koyalım.
Hadi koy bakalım. Muhammed Kemal oğlum ne yapıyor benim ya? Ay. Geç.
Takip. Nasıl okuyorum kayacağım. Şimdi kıyacağım. Ama.
Hop hop hop, bak gördün mü oğlum? Çok bak. Gördün mü? Çok yastık olunca ne oldu? Gördün mü? Düşecek oğlum böyle bu artık.